Evet sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle daha önce işlediğimiz kesirler konusuyla ilgili alıştırmaları ve problemleri çözeceğiz. Kesir alıştırmaları ve problemlerine başlamadan önce hemen ne yapalım? Birlikte kesirleri bir hatırlayalım. Üç çeşit kesirden bahsetmiştik sizlerle. Bunlar bütün, yarım ve çeyrekti çocuklar. Bütün neydi? Şurada gördüğümüz gibi kesinlikle hiç bölünmemiş, parçalanmamış, herhangi bir şekilde kesilmemiş, tamamıyla duran, aynı şekilde duran parçalara biz ne diyorduk çocuklar? Bütün diyorduk. Burada bir bütün örneğimiz var ve buna bütün yazalım bakalım. Bu bütündü. Unutmayın, bütün hiçbir şekilde bölünmüyor, parçalanmıyor, kesilmiyor. Aynı şekilde duran parçalardı. Şimdi bütünü biz iki eş parçaya, yani eş ne demekti? Aynı, iki eşit, ikisi de birbiriyle aynı olan parçaya ayırdığımızda biz bunlara ne diyorduk? Yarım diyorduk. Bir bütünde kaç yarım olabilir? İki yarım olabilir. Çünkü iki eş parçaya, iki aynı parçaya ayırdığımızda bunlara yarım diyorduk. Peki hemen gelelim diğerine. Diğeri de çeyrekti çocuklar. Gene bir bütünü, bu bütünü diyelim ki dört eş parçaya ayırdığımızda ya da diğer bir deyişle iki yarımı iki eş parçaya daha ayırdığımızda biz çeyrekler elde etmiş oluyorduk. Bir bütünde kaç çeyrek olabiliyordu çocuklar? dört çeyrek olabiliyordu. Bakalım çeyrek bir, çeyrek iki, çeyrek üç ve çeyrek dört. Biz bunlarla ilgili bugün sizlerle alıştırmalar ve problemler çözeceğiz. Çok güzel alıştırmalarımız var, çok güzel problemlerimiz var. Dikkatle izleyin, anlayın ve mutlaka çocuklar anlamadığınız yerde durun. Ben, ben soruları cevaplamadan önce videomuzu durdurun, cevaplayın, sonra tekrar devam ettirin. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka bana sorun ve yapamadığınız sorularda da benden yardım isteyin. Şimdi bakalım çocuklar. Hemen ilk alıştırmalarımıza başlayalım. Sayfamızı çeviriyoruz. Evet. Alıştırmalarımız geldi. on altı çeyrek kaç bütün eder? Biz bu tip sorularda ne demiştik size daha önce? Şekil çizerek yapalım çocuklar. En güzel anlayacağımız yol şekil çizmek. Biz on altı tane çeyrek çizeceğiz. Neydi kuralımız? Bir bütünde dört çeyrek vardı. Bakalım on altı çeyrekte kaç bütün ediyor? Ben şimdi birkaç tane bütün çiziyorum. Bu bir bütün. Kaç tane çeyrek oldu? Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. Yetmedi. Bana kaç çeyrek lazım? on altı çeyrek. E bir bütün daha çiziyorum. dörtten sonra saymaya devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, on altıya ulaşabildik mi? Ulaşamadık. O zaman bir ne daha çiziyoruz çocuklar? Bütün daha çiziyoruz. Kaç tane bütün olduğunu bulmaya çalışacağız. En son kaç çeyreğe kadar saydık? sekiz çeyrek. sekiz çeyrekten sonra devam ediyoruz. dokuz, on, on bir, on iki. Hala on altı çeyreğe ulaşamadık. Demek ki bir bütün daha çizeceğim. Ama yaklaştığımı hissediyorum. on ikideyiz çünkü.
Bunu da çeyreklerine ayırıyorum bu bütünde ve saymaya başlıyorum. on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı. Şekil çizerek çok kolay buldum. on altı çeyrek acaba kaç bütün etti? Hiç parçalanmamış hali bütündü. O zaman bir bütün, iki bütün, üç bütün ve dört bütün. Yani on altı çeyrek çocuklar dört bütün etti. Bence anlamışsınızdır. Şimdi gelelim ikinci alıştırmamıza. İki bütün kaç yarım eder? Bize zaten problemin başında, sorunun başında diyor ki iki tane bütün çizeceksin. Arkadaşım diyor. İki bütün çizeceksin. Bunu yapabiliriz. İki tane bütün. Bütün deyince ne yapıyor çocuklar? Hemen yuvarlak bütün, en kolay bu. İlla yuvarlak olmak zorunda mı? Daire şeklinde olmak zorunda mı? Çember şeklinde olmak zorunda mı? Hayır. Tabii ki kare de olabilir, üçgen de olabilir ama bizim kolayımıza en gelen, en kolayımıza gelen pizza şeklinde, pasta şeklinde yuvarlak daire dediğimiz parça. O zaman iki bütün kaç yarım eder? Benim sorum iki bütünü çizmekle başladı. Ama benden istediği ne? Yarım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Benim bu bütünleri yarımlarına ayırmam gerekiyor. Yarım neydi çocuklar? Bir bütünü iki eş parça ayıracaktık. Burada bir bütün var. Bunu iki eş parça ayırıyorum. Bir, iki. Bir bütün iki yarım ediyor. Zaten bunu biliyorum. İki bütün kaç yarım edecek? İkinci bütünümü sayıyorum. Bir, iki, üç ve dört. İki bütün de dört yarım etti. Anladıysak çocuklar üçüncü soruya geliyoruz. Şimdi üç bütün kaç yarım, e pardon, üç bütün kaç çeyrek eder? üç bütün nokta nokta çeyrek eder. üç bütünün kaç çeyrek edeceğini bulacağız. Sorunun başı bize diyor ki üç tane bütün çiz, üç tane bütün çiz, üç tane bütün çiziyorum. bir, iki ve üç. üç bütünü çizdikten sonra benden ne istediyse ona göre ayırmaya başlıyorum bütünlerimi. üç bütün kaç çeyrek eder? Demek ki ben bütünlerimin her birini kaça ayıracağım? Çeyrekler ayıracağım. Bir bütünde kaç çeyrek vardı? iki mi? Hayır, dört çeyrek vardı. Bir bütünde dört çeyrek vardı. Saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Birinci bütünde dört çeyrek var. Ama benden üç bütün kaç çeyrek eder diyor. İkinci bütünüme geçiyorum. beş, altı, yedi, sekiz. İkinci bütünde toplam sekiz çeyrek oldu iki bütünde. Acaba üç bütünde kaç olacak? dokuz, on, on bir, on iki. üç bütünde çocuklar on iki çeyrek etti. Peki şimdi gelelim dördüncü sorumuza.
on yarım kaç bütün eder? Evet. Şimdi burada videoyu durdurup sizin kendinizin çözmesini istiyorum bu soruyu çocuklar. Bence hepiniz yapabilirsiniz. Unutmayın, videoyu durdurun ve bir kağıt üzerinde bu soruyu çözün bakalım. Devam ediyoruz. Eminim hepiniz doğru çözdünüz. on yarım kaç bütün eder? Hmm, yarımlar çizeceğim ve yarımları sayacağım. Bütünleri saymayacağım bu sefer. Tabii ki bütün çizerek yarımları saymam lazım değil mi? Bir bütündü. Şimdi yarımları sayıyorum. Bir yarım, iki yarım. on yarıma kadar gideceğim. Kaç bütünse artık. iki, üç, dört. iki bütün dört yarım etti. Devam ediyorum. dörtten sonra beş, altı. üç bütün altı yarım etti. Dördüncü bütünümü çiziyorum. Pardon, çeyrek oldu bu. Evet. Bütünümü çiziyorum. Yarım ayırıyorum. yedi, sekiz. Evet. Ve beşinci bütünümü çiziyorum. dokuz, on. Bakalım burada bir bütün var. Burada ikinci bütün var. Burada üçüncü bütün var. Burada dördüncü bütün var. Burada beşinci bütün var. Bunu yanlış çizdim. Çeyrekte unutmayın. Onu saymıyorum. Demek ki on yarım kaç bütün etti? beş bütün etti. Gelelim beşinci sorumuza. beş bütün kaç çeyrek eder? Burada da videoyu durdurup tekrar çözebilirsiniz. Eminim doğru çözdünüz. beş bütün kaç çeyrek eder? Hemen beş tane bütün çiziyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş bütün kaç çeyrek edecek? Birazcık da mavi kalemle devam edelim. Bir bütünde kaç çeyrek var çocuklar? dört çeyrek vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü bütünüme geçiyorum. Saymaya devam. dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü bütünümdeyim. on üç, on dört, on beş, on altı ve beşinci bütünümdeyim çocuklar. on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Demek ki beş bütünüm yirmi çeyrek ediyor. Peki. Geldik altıncı sorumuza. on iki çeyrek kaç bütün eder? Şimdi çocuklar çeyrekler çizmem gerekiyor. Tabii ki önce bütünleri çeyreklere ayrı ayrı on ikiye kadar sayacağım. O zaman kaç bütün olduğunu göreceğim. Önce birinci bütünümü çizdim. Çeyreklerini ayırdım.
bir, iki, üç ve dört. İkinci bütünümü çizdim. Çeyreklerini ayırdım. on ikiye kadar gideceğim, unutmayın. dörtten sonra beş, altı, yedi ve sekiz. Üçüncü bütünümü ayırdım. Çeyreklerini ayırdım. dokuz, on, on bir, on iki. on iki çeyrek kaç bütün etti çocuklar? Sayalım birlikte. Bir bütün bu. İkinci bütün ve üçüncü bütün. on iki çeyrek üç bütün eder dedik. Gelelim diğer sorularımıza bakalım. Umarım anlıyorsunuzdur. Yedinci sorudayız çocuklar. Hep birlikte okuyalım. sekiz yarım kaç bütün eder? sekiz tane yarım çizmem lazım. Tabii ki önce bütünleri çiziyorum. Onu yarımlarına ayırıyorum. bir. Hemen yarımlarına ayıralım. bir, iki. sekiz yarım lazım bana. iki yarım değil. Devam ediyorum çizmeye. üç, dört. Bir bütün daha çizeyim. Yarımını ayırayım. beş, altı. Peki bir bütün daha çizeyim. Yarımını ayırayım. yedi, sekiz. sekiz tane yarım elde ettim. Kaç bütün oldu? bir, iki, üç, dört. sekiz yarım, dört bütün eder. Devam ediyorum sekizinci soruyla. yirmi yarım kaç bütün eder? Kaç yarım çizmemi istiyor bu sefer benden? yirmi yarım. Üste sekiz yarım çizmiştik. Devam edelim. Önce bütünümü çiziyorum. Yarım ayırıyorum. yirmi yarım saymaya çalışıyorum. bir, iki. Devam edelim. Bir bütün daha çizdik. Yarımını ayırdık. bir, iki idi. üç, dört oldu yarım. Bir bütün daha çizdik. dörtten sonra saymaya devam. beş, altı yarım oldu. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. yedi, sekiz. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. dokuz, on. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. on bir, on iki. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. Biraz küçülttüm bütünleri, sığmayacak gibi. on üç, on dört. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. on beş, on altı. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. on yedi, on sekiz. Bir bütün daha çizdik. Yarımlarını ayırdık. on dokuz, yirmi. Şimdi bakalım kaç bütün olacaklar. Sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki yirmi yarım on bütün ediyor. Şimdi çocuklar yirmi sekiz çeyrek kaç bütün eder diyor sorumuzda. yirmi sekiz tane çeyrek çizeceğiz. Tabii ki bütünleri çeyreklere ayırıp çizeceğiz. Unutmayın, her zaman çizmeyle bu sorular çok kolay anlaşılıyor. yirmi sekiz çeyrek. Biraz küçük çizelim, sayı fazlaymış. Evet. Bir bütünü çeyreklerine ayırdım. bir, iki, üç, dört. Bir bütün daha buldum. Çeyreklerini ayırdım.
beş, altı, yedi, sekiz. Bir bütün daha çizdim. Çeyreklerini ayırdım. dokuz, on, on bir, on iki. Devam edelim. Bir bütün daha çiziyorum. Çeyreklerini ayırıyorum. on üç, on dört, on beş, on altı. Bir bütün daha çizdim. Çeyreklerini ayırdım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir bütün daha çizdim. Çeyreklerini ayırdım. yirmiden sonra yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bir bütün daha çizdim. Çeyreklerini ayırdım. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Oh, sonunda bitti. yirmi sekiz tane çeyrek. Kaç bütün etti? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yirmi sekiz çeyrek, yedi bütün eder. Son bu tarz sorularımızla devam edelim. Son sorumuzu çözelim. <clears throat> Sonra problemlere geçeceğiz, unutmayın. yedi bütün kaç yarım eder? yedi tane bütün çiziyorum çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kaç yarım eder diye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç, on dört. yedi bütün on dört yarım et. Problemlerle devam ediyoruz. Cebimdeki paranın yarısı sekiz liradır diyor. Cebimde kaç para vardır? Gene kesirlerle, bütün yarım çeyreklerle ilgili problemlerde çizerek yapmamız en doğrusu. Önce problemi anlayacağız, sonra çizimini yapacağız, sonra çözümünü zaten bulmuş olacağız. Cebimdeki paranın yarısı sekiz lira. Cebimdeki para bir bütün olarak düşünelim. Cebimdeki para her zaman çizdiğimiz gibi bir bütün çizelim. Cebimdeki para bu olsun. Yarısı ne kadarmış çocuklar cebimdeki paranın? sekiz liraymış. Cebimdeki paranın yarısı sekiz liradır. Cebimde kaç para vardır? Bütünü soruyor bize. Şimdi size bir soru. Cebimdeki paranın yarısı sekiz liraysa diğer yarısı ne kadardır? Evet, doğru bildiniz. O da sekiz liradır. Çünkü çocuklar bir bütünün iki eş parçasıydı yarımlar. Bununla bunun, yani yarımla diğer yarımın ne olması lazımdı? Her zaman eşit olması lazımdı. Benim bu yarım sekiz liraysa diğer yarım da sekiz liradır. Birbirine eş olduğu için. O zaman çocuklar benim cebimdeki parayı bulmam için ne yapmam gerekiyor? Bu ikisini toplamam gerekiyor. Ya da sekiz ile ikiyi çarpmam gerekiyor. Hiç fark etmez. Ben toplamayı tercih ediyorum.
sekizin üzerine sekiz sayıyorum. sekiz aklımda. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Demek ki benim cebimdeki para on altı T L. Anladık çocuklar, ben biliyorum bunu. Şimdi ikinci probleme geçelim. Bir tabakta iki yarım elma vardır. Bu tabakta kaç elma vardır? Hmm. Tabakta iki tane yarım elma varmış. Hemen elmamızı çizelim bakalım. Bu bizim elmamız olsun. Bütün bir elma. İki tane yarım. Yarımlarını ayırayım. Bir, iki. İki yarım zaten ne yapıyordu çocuklar? İki yarım bir araya geldiği zaman ne yapıyordu? Bir bütün yapıyordu. Demek ki tabakta kaç elma var? Hiç işlem yapmama bile gerek yok. Tabakta bir elma vardır. Çünkü iki yarım zaten bir bütün yapar. Evet, kolay bir problemmiş. Hadi gelin bakalım. Üçüncü problemle devam edelim. Annem otuz iki yaşındadır. Benim yaşım annemin çeyreği kadardır. Ben kaç yaşındayım? Evet, bir daha okuyalım problemimizi. Annem otuz iki yaşında. Benim yaşım annemin çeyreği kadar. Ben kaç yaşındayım? Şimdi çocuklar, annemin yaşı otuz ikiymiş. Değil mi? Annem otuz iki yaşındaymış. Benim yaşımsa annemin çeyreği kadarmış. Annenin yaşının çeyreği kadarmış. Çocuklar, bir şeyin çeyreğini bulmak istiyorsak kaça böleceğiz? dörde böleceğiz. Peki bir şeyin yarısını bulmak için kaça bölüyorduk? ikiye bölüyorduk. Annemin yaşı otuz iki ise ben annemin yaşının çeyreğini bulmak için otuz ikiyi dörde böleceğim. Yani kendi yaşımı böyle bulacağım. otuz iki bölü dört. Çünkü çeyreği, bir çeyreğini bulmaya çalışıyorum. otuz ikiyi dörde bölerken otuz ikinin içinde kaç tane dört olduğunu bulacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Demek ki ben aslında kaçı buldum çocuklar? sekizi buldum. Demek ki annemin yaşının çeyreği kaçmış? sekizmiş. O zaman benim yaşım kaç oluyor çocuklar? sekiz oluyor. Gelelim diğer problemimize.
Dördüncü problem. Kayra yirmi tokasının çeyreğini arkadaşına verdi. Kayra'nın kaç tokası kaldı? Kayra'nın yirmi tokası varmış. Çeyreğini arkadaşına vermiş. Çeyreği bulmak için ne yapıyorduk? dörde bölüyorduk. Bir bütünü dörde böldüğümüzde bir çeyreğini buluyoruz. yirmi tokasının çeyreğini bulacağım. Önce bulalım bakalım. dörde bölelim. Çeyreğini bulalım. dört, sekiz, on iki, on altı ve yirmi. beş çıktı. Kayra'nın tokalarının çeyreği. Kayra ne yaptı bu tokalarının çeyreğini, yani beş tanesini arkadaşına verdi. yirmi tokası vardı. beş tanesini arkadaşına verdi. Kaç tokası kaldı? Nasıl bulacağız bunu? yirmiden çocuklar kaçı çıkaracağız? Çeyreği olan beşi çıkaracağız. yirmi eksi beş eşittir. yirmiyi aklıma attım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş. on beş tokası kaldı. Evet, beşinci problemle devam edelim çocuklar. Annem buzdolabındaki on altı yumurtanın yarısını kullandı. Kaç yumurtası kaldı diyor. Annem buzdolabındaki on altı yumurtanın yarısını kullandıysa biz on altı yumurtayı kaça böleceğiz çocuklar? ikiye. Çünkü yarım deyince bir şeyin ikisi, ikiye bölümü aklımıza geliyordu. İki eş parçaya bölümü. on altıyı ikiye bölelim. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altının içinde sekiz tane iki varmış. Demek ki on altı yumurtanın yarısı kaçmış çocuklar? sekizmiş. E bir yarısı sekiz ise diğer yarısı da sekizdir. Kaç yumurtası kaldı diyorsa aslında cevabımız sekizdir. Ama biz burada çıkarma işlemi yaparak da bulalım bunu. Doğrulayalım. on altıdan sekiz çıkardığımda sekiz tanesini kullandı. Kaç yumurtası kaldı? on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Geriye zaten sekiz yumurtası kaldı. Yarısı sekiz ise diğer yarısı da sekizdir. Cevabımız sekiz. Altıncı problemle devam ediyoruz. Bir sepetteki elmaların yarısı dokuz tanedir. Bu sepetteki elmaların tamamı kaç tanedir? Bir sepette elmalarımız şu olsun. Bütün halde dursun elmalarımız. Bir sepetteki elmaların yarısı dokuz. E, tamamı kaç tanedir? Bir yarısı dokuzsa. E, diğer yarısı da dokuzdur elmaların tamamı. O zaman ne yapacağız çocuklar? dokuzla dokuzu toplayacağız ve elmaların tamamını bulmuş olacağız. dokuzun üzerine dokuz sayıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Demek ki elmaların tamamı on sekiz tane. Son iki problemimize devam ediyoruz çocuklar. Ablamın yaşının çeyreği yedidir. Ablamın yaşı kaçtır? Ablamın yaşını bir bütün olarak düşünelim. Tamamı ablamın yaşı.
Çeyreği sadece bir dilimi yediymiş. Çeyreği bir dilim demek çocuklar, değil mi? Sadece bu dilimi yedi diyelim ki. Bütününü sorduğu için biz tüm çeyreklerin kaç olduğunu bil-, biliyor olmamız lazım. Bütünün dört eşit parçaya ayrılmış haline biz çeyrek diyorduk. E bir dilimi yedi ise e diğer dilimi de yedidir. Bu da yedidir. E bu da yedidir. Burada aslında çocuklar dört tane yediyi altı altı yazıp toplayabilirim. Ya da dört kere yediyi çarpıp bulabilirim. Ben dört tane yediyi altı altı yazıp e, toplamak istiyorum. Toplayalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir oldu. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Demek ki ablamın yaşı kaçmış çocuklar? yirmi sekizmiş. Gelelim son problemimize. on altı çeyrek armut ile sekiz yarım armut toplam kaç bütün armut eder? on altı tane çeyrek armut, sekiz tane yarım armut. on altı tane çeyrek armutu çizmeye başlıyorum. Bir bütün, iki bütün. Hemen çeyreklerini ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bitmedi. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane çeyrek armut kaç armut etti? bir, iki, üç, dört. Demek ki on altı çeyrek armut dört bütün armut ediyor. Bu dört. Bitmedi işimiz. sekiz yarım armut da lazım bize. Alta da çizmeye başlıyorum. bir, yarım dediği için ikiye böldüm. iki. Bir tane daha çiziyorum. üç, dört, beş, altı. Bir tane daha çiziyorum. yedi ve sekiz. Kaç tane yarım oldu? sekiz yarım oldu. Kaç bütün oldu? bir, iki, üç, dört. Demek ki o da dört bütün etti. on altı çeyrek armut dört bütün ediyor. sekiz yarım armut da dört bütün ediyor. Toplam kaç bütün oldu? dört, dört daha. sekiz bütün armut oldu. Çocuklar kendinize iyi bakın. Umarım anlamışsınızdır problemleri. Görüşmek üzere. Bay bay.